Hoş geldiniz, ben Doktor Yılmaz ve umarım yardımcı olabilirim. Beğeninizi bırakın ve abone olun. Hadi videoya geçelim. Ya size bir kalp krizinin belirtilerini fark etmeden göz ardı ediyor olabileceğinizi söylesem? Çoğu zaman kalp krizi filmlerde gösterildiği gibi göğüs ağrısıyla başlamaz. Sıkça vücudunuz sessiz ama tehlikeli belirtilerle sizi uyarır. Bu belirtiler normal ya da önemsiz olarak yanlış anlaşılabilir. Ancak zamanında fark etmek hayatınızı ya da sevdiğiniz birinin hayatını kurtarabilir. Bu videoda sadece asla göz ardı etmemeniz gereken 7 kalp krizi belirtisini keşfetmekle kalmayacak, aynı zamanda bunların neden bu kadar tehlikeli olduğunu ve onları tespit ederseniz ne yapmanız gerektiğini de öğreneceksiniz. Belki de şöyle düşünebilirsiniz: gençim, bu bana olmaz ya da sadece stres. Şunu söylememe izin verin, kalp krizleri yaşa bakmaz. Artık 40 yaş altındaki kişilerde giderek daha yaygın hale geliyor. Evet, hatta görünüşte sağlıklı gençlerde bile. Videoyu sonuna kadar izleyin. Videoyu beğenin çünkü sadece belirtileri açıklamakla kalmayacak. Aynı zamanda ciddi sonuçları önlemek için nasıl hızlıca hareket edebileceğinizi de öğreteceğim. Bu bilgi, hayat ve ölüm arasındaki farkı yaratabilir. Unutmayın, kalbinizi korumak doğru bilgiyle başlar. Hadi başlayalım. İlk ve en bilinen kalp krizi belirtisiyle başlayalım. Göğüs ağrısı veya baskısı. Bu muhtemelen en çok tanınan semptomdur ancak aynı zamanda en yanlış anlaşılanlardan biridir. Neden mi? Çünkü bu ağrı her zaman yoğun veya aniden başlamaz, genellikle hayal ettiğimiz gibi. Kalp krizinde göğüs ağrısı veya baskısı sanki çok ağır bir şeyin göğsünüzün ortasına baskı yapıyormuş gibi hissedilir. Bazı insanlar bunu bir yanma, baskı veya hatta bir şeyin yolunda gitmediği hissi gibi tarif ederler. Bu semptom, kalpteki bir damar tıkandığında kan ve oksijen akışının kalp kasına ulaşmasını engellemesi nedeniyle oluşur. Yeterli oksijen olmadan kalp ağrı veya rahatsızlık şeklinde uyarı sinyalleri gönderir. Bilmeniz gereken önemli bir şey, bu ağrının her zaman şiddetli veya ani olmayacağıdır. Gerçekten de bazı durumlarda hafif başlayıp yavaşça artabilir veya hatta gelip geçebilir. Bu özellikle kadınlar, yaşlılar ve diyabet hastaları arasında yaygındır. Bu yüzden göğsünüzde normal olmayan bir şey hissediyorsanız, ne kadar güçlü olursa olsun asla göz ardı etmeyin. Beklemek, acının dayanılmaz hale gelmesini ummak doğru değildir çünkü o noktada kritik bir durumda olabilirsiniz. Eğer siz veya yakınlarınız bu semptomu hissediyorsanız hızlı hareket edin. Hemen acil servisi arayın. Acıyı dayanmak veya kendiliğinden geçeceğini düşünerek küçümsemeyin. Hızlı bir teşhis ve tedavi hayatınızı kurtarabilir. Unutmayın, biz burada sağlığınıza dikkat etmeniz için, size yardımcı olmak için varız.
Eğer bu video size değer katıyorsa kanalımıza abone olun ve bildirim zilini açın. Böylece kalbinizi nasıl koruyacağınızı ve daha sağlıklı bir şekilde nasıl yaşayacağınızı öğrenmeye devam edeceğiniz diğer videoları kaçırmazsınız. Artık en yaygın semptomu öğrendiğinize göre bir sonraki semptoma geçelim: nefes darlığı. Bu, göğüs ağrısından bile daha korkutucu olabilir. Benimle kalın çünkü sıradaki bilgi sağlığınız için çok önemli. Bilmeniz gereken ikinci belirti nefes darlığıdır. Bu belirti dispne olarak da bilinir, yalnızca kendiliğinden ortaya çıkabileceği gibi göğüs ağrısı ile de birlikte görülebilir ve kalbinizin düzgün çalışmadığının açık bir işaretidir. Kalp kanı verimli bir şekilde pompalamadığında akciğerler yeterli oksijen almaz. Bu da boğulma hissi ya da nefes almakta zorluk yaratır. Nefes darlığı fiziksel bir aktivite sırasında olabilir, ancak dinlenme sırasında da görülebilir. Bu da özellikle endişe vericidir. Eğer bir zamanlar akciğerlerinizi hava ile doldurmakta zorlandığınızı veya nefes almanın normalden daha zor olduğunu hissettiyseniz, bu görmemeniz gereken kırmızı bir uyarıdır. Bir fikir vermek gerekirse, kalp krizi geçiren pek çok insan bu belirtisini nefesimi geri alamıyormuşum gibi veya sanki bir şey göğsüme baskı yapıyormuş gibi olarak tanımlar. Bu belirti dinlenme sırasında veya gece uykudan uyanıp boğulma hissi yaşadığınızda daha da tehlikelidir. Buna paroksismal nokturnal dispne denir ve kalp yetersizliğinin ya da yaklaşan bir kalp krizinin açık bir göstergesi olabilir. Eğer bu hissi yaşarsanız hemen stres ya da yorgunlukla ilişkilendirmeyin. Bazen başka nedenlerden, örneğin kaygıdan kaynaklanabilir, ancak asla kalp problemi olasılığını göz ardı etmemeniz gerekir. En iyisi ciddi komplikasyonlardan kaçınmak için hemen tıbbi yardım almanızdır. Bu bilgi size faydalı oldu mu? Daha fazla kişiye ulaşmamıza yardımcı olmak için bu videoyu paylaşın ve eğer hala abone olmadıysanız kanala abone olmayı unutmayın. Burada kalbinizi nasıl koruyacağınız ve ciddi sorunları nasıl önleyeceğinizle ilgili daha fazla pratik ipucu bulacaksınız. İki önemli belirtiden bahsettik, ancak bir sonraki sizi şaşırtabilir. Vücudun diğer bölgelerindeki ağrılar. Her kalp rahatsızlığı göğüs bölgesinde olmaz. Bu belirtinin nasıl tanınacağını ve hayat kurtarma yollarını öğrenmek için bizimle kalın. Bilmeniz gereken üçüncü belirti en kafa karıştırıcı olanlardan biridir ve bu yüzden çoğu zaman fark edilmez. Vücudun diğer bölgelerinde görülen ağrılar. Evet, kalp krizinin yarattığı rahatsızlık her zaman göğüsle sınırlı değildir. Bazen beklenmedik bölgelere yayılabilir ve bu durumu zamanında fark etmek hayat kurtarabilir. Kalbe giden kan akışı bozulduğunda sinir sistemi ağrı sinyallerini vücudun başka yerlerine gönderebilir. Bu ağrının en sık yayıldığı bölgeler sol kol, boyun, çene, sırt ve bazen mide bölgesidir. Örneğin sol kolda ağrı erkeklerde klasik bir belirtidir. Ancak kadınlarda daha çok çene veya üst sırt bölgesinde ağrı hissedilir. Çoğu zaman bu ağrı kas ağrısıyla ya da basit bir kas spazmıyla karıştırılır. Peki bu ağrının ciddi bir şey olup olmadığını nasıl anlayabiliriz? Kalp krizine bağlı ağrılar genellikle giderek şiddetlenir, dinlenmeyle geçmez ve sıradan ağrı kesicilerle hafiflemez. Örneğin çeneye doğru yayılan ya da koldan aşağıya inen bir ağrınız varsa ve bu nefes darlığı veya aşırı terleme gibi başka belirtilerle birlikte geliyorsa kesinlikle ihmal etmeyin. Hayal edin, 45 yaşında aktif bir kadın olan Maria günlerce çenesinde garip bir ağrı hissetti. Bunu strese bağladı ve hiçbir şey yapmadı ta ki kalp krizi geçirene kadar. Bu tür bir belirti bazen vücudunuzun verdiği ilk ve tek uyarı olabilir. Geç kalmadan fark etmek çok önemli. Bu tür bir ağrıyı fark ederseniz, özellikle aniden başlıyorsa ya da ortada bariz bir neden yoksa hemen harekete geçin. Doktora başvurun ya da acil yardım çağırın. Unutmayın, tedbirli olmak pişman olmaktan iyidir. Bu belirtileri bilmek hayat kurtarabilir. Kalbinizi nasıl koruyacağınızı öğrenmek için kanalımıza abone olun ve bu bilgileri sevdiklerinizle paylaşın. Vereceğiniz küçük bir destek bile büyük fark yaratabilir. Bir sonraki belirti ilk bakışta sıradan görünebilir ancak beklenmedik bir anda ortaya çıktığında vücudunuzun acil bir uyarısı olabilir. Aşırı terleme. Bizimle kalın ve bu belirtinin neden hayati bir uyarı olabileceğini öğrenin. Bilmeniz gereken dördüncü belirti, aşırı terleme. İlk bakışta sıcak hava, egzersiz ya da stresle ilgili gibi görünebilir. Ancak aniden ve belirgin bir neden olmadan ortaya çıkarsa kalbinizde bir sorun olduğunun ciddi bir işareti olabilir. Bir kalp krizi sırasında vücudunuz acil durum moduna geçer. Kalpteki oksijen eksikliği sinir sistemini harekete geçirir ve kaç ya da savaş tepkisini tetikler. Bu da çoğu zaman soğuk ve yapışkan şekilde hissedilen yoğun bir terlemeye neden olur. Sanki büyük bir tehdit altındaymışsınız gibi. Bu terlemenin en önemli farkı fiziksel bir çaba ya da sıcaklıkla ilgili olmamasıdır. Genellikle istirahat halindeyken ortaya çıkar ve göğüs ağrısı, baş dönmesi veya nefes darlığı gibi başka belirtilerle birlikte görülebilir. Bir düşünün, sessizce oturuyorsunuz ve birdenbire sanki maraton koşuyormuş gibi terlemeye başlıyorsunuz. Bu, en çok göz ardı edilen belirtilerden biridir çünkü insanlar bunu sıklıkla strese ya da kaygıya bağlar. Ancak başka semptomlarla birlikte geliyorsa, bu olası bir kalp krizine dair güçlü bir uyarıdır.
Eğer açıklanamayan soğuk ve yoğun bir terleme yaşarsanız hemen harekete geçin, geçmesini beklemeyin. Acil servisi arayın ve yaşadığınız tüm belirtileri açıkça anlatın. Unutmayın, kalp krizi sırasında her dakika hayati önem taşır. Pek çok kişi sadece hava sıcak ya da muhtemelen stresliyim diye düşünür. Evet, terleme genellikle bu nedenlerle oluşabilir. Ancak bu belirti diğer kalp krizi işaretleriyle birlikte görülüyorsa, kalp problemini asla göz ardı etmeyin. Eğer bu video size kalbinizi nasıl koruyacağınız konusunda yardımcı oluyorsa, lütfen kanalımıza abone olun ve bildirim zilini açın. Burada hayat kurtarabilecek değerli bilgiler bulacaksınız. Ayrıca videoyu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Biraz bilgi, hiç ummadığınız bir anda bir hayat kurtarabilir. Sıradaki belirti sizi şaşırtabilir. Bulantı veya kusma. Garip gelse de mide de kalple ilgili bir sorunu bize haber verebilir. Bu belirtinin nasıl fark edileceğini ve ne zaman harekete geçmeniz gerektiğini öğrenmek için bizimle kalın. Bilmeniz gereken 5. belirti, daha az yaygın ama en az diğerleri kadar önemli. Mide bulantısı veya kusma. Bu semptomları genellikle mideyle ilgili sorunlarla ilişkilendiririz, ancak bazı durumlarda devam etmekte olan bir kalp krizinin açık bir işareti olabilirler. Kalp yeterince oksijen alamadığında mide gibi çevresindeki organlar da bundan etkilenebilir. Bu durum genel bir rahatsızlık hissi yaratır ve bazı kişilerde mide bulantısı ya da hatta kusma ile kendini gösterebilir. Kalbi sindirim sistemiyle bağlayan vagus siniri bir kalp krizi sırasında aktif hale gelebilir ve bu da mide ile ilgili bu tür belirtilerin ortaya çıkmasına neden olur. Bu rahatsızlığı hafife almamak çok önemlidir. Özellikle aşırı terleme, nefes darlığı ya da göğüs ağrısı gibi başka belirtilerle birlikte görülüyorsa. Bu belirti özellikle kadınlarda ve yaşlı bireylerde daha yaygındır. Çoğu zaman bulantı veya kusma basit bir hazımsızlık ya da önemsiz bir sorun sanılır, bu da tıbbi müdahaleyi geciktirir. Peki bu mide bulantısının bir kalp kriziyle mi ilgili olduğunu nasıl anlayabilirsiniz? Anahtar nokta, ek belirtilerdedir. Eğer mide bulantısına ek olarak göğüs ağrısı, nefes darlığı, baş dönmesi veya soğuk terleme yaşıyorsanız sakın görmezden gelmeyin. Bu ciddi bir kalp krizi belirtisi olabilir. Eğer siz ya da yakınızda biri alışılmadık bir mide bulantısı yaşıyor ve buna kalple ilgili başka semptomlar da eşlik ediyorsa hızlı davranın. Acil servisi hemen arayın ve yaşanan tüm belirtileri açıkça anlatın. Unutmayın, bir kalp krizi sırasında her saniye önemlidir. Bu videoyla yeni bir şeyler öğreniyor musunuz? Kanalımıza abone olun ve bu içeriği arkadaşlarınızla ve ailenizle paylaşın. Bu bilgiyi zamanında almak birinin hayatını kurtarabilir, belki de sizin ya da sevdiklerinizin. Bir sonraki belirti, en endişe verici olanlardan biri.
Baş dönmesi veya bayılma. Kalbe yeterince kan gitmediğinde beyniniz bu durumu hemen fark eder. Bu kritik uyarıyı nasıl tanırsınız ve ne yapmalısınız? Birlikte keşfedelim. Bilmeniz gereken 6. belirti baş dönmesi veya bayılmadır. Birçok insan bu durumu yorgunluk ya da düşük tansiyonla ilişkilendirir. Ancak kalbinizle ilgili ciddi bir sorunun habercisi de olabilir. Bir kalp krizi, beyne giden kan akışını geçici olarak kesebilir ve bu da şiddetli baş dönmesine veya ani bir bayılmaya yol açabilir. Bu, kalbinizin yeterince verimli kan pompalayamaması nedeniyle beyninize yeterli oksijen gitmediği anlamına gelir. Elbette her baş dönmesi kalple ilgili değildir. Ancak soğuk terleme, nefes darlığı veya göğüs ağrısı gibi başka belirtilerle birlikte ortaya çıkarsa, görmezden gelinmemesi gereken bir acil durum sinyali olabilir. Bir an için ayağa kalktığınızı ya da otururken birden her şeyin karardığını ve dengenizi kaybettiğinizi hayal edin. Bu, kalbinizin düzgün çalışmadığının bir işareti olabilir. Zamanında harekete geçmek, hayatla ölüm arasındaki farkı yaratabilir. Eğer siz ya da bir yakınınız şiddetli baş dönmesi yaşarsa ya da bayılırsa, bunu yalnızca yorgunluk ya da stres olarak değerlendirmeyin. Özellikle başka kalp belirtileri de varsa hemen tıbbi yardım alın. Biliyor muydunuz ki uygun bir beslenme kalbinizin sağlığı üzerinde büyük bir fark yaratabilir? Eğer kalp krizi ve diğer kalp sorunlarını önlemek için nasıl doğru beslenmeniz gerektiğini öğrenmek istiyorsanız, bu videonun açıklamasındaki bağlantıya tıklamanızı tavsiye ederim. Orada sağlıklı bir yaşam için doğru beslenme hakkında tam bir kurs bulacaksınız. Şimdi harekete geçme zamanı ve sağlığınızı koruma zamanı ve kanala abone olmayı unutmayın. Daha fazla böyle içerik için burada kalbinize nasıl iyi bakabileceğiniz ve yaşam kalitenizi nasıl artırabileceğiniz konusunda size yardımcı olmayı taahhüt ediyoruz. Şimdi son ama önemli bir belirtiden bahsedeceğiz. Aşırı yorgunluk. Bu kalbinizle ilgili bir şeylerin yanlış olduğunun ilk sinyallerinden biri olabilir. Beni izlemeye devam edin çünkü neden bu kadar önemli olduğunu keşfedeceğiz. Bilmeniz gereken 7. ve son belirti aşırı yorgunluktur. Bu, kalp sorunlarının en erken ve en az fark edilen belirtilerinden biri olabilir, özellikle kadınlarda. Bu, yoğun bir günün ardından hissettiğiniz sıradan yorgunluktan ziyade günlük hayatınızı etkileyen bir tükenmişlik hissidir. Kalp verimli bir şekilde kan pompalayamadığında, kaslarınız ve organlarınız doğru şekilde çalışabilmek için gereken oksijeni alamaz. Bu merdiven çıkmak veya kısa mesafelerde yürümek gibi basit görevleri bile yaptıktan sonra aşırı bir tükenmişlik hissine yol açar. Kalple ilgili yorgunluk dinlenmeyle iyileşmez ve genellikle zamanla daha da kötüleşir. Eğer sabahları kalkmakta zorlandığınızı ya da basit aktivitelerin bile yorucu hale geldiğini hissediyorsanız, sağlığınıza dikkat etmenin zamanı gelmiş demektir. Örneğin, eskiden işe rahatlıkla yürüyerek gidebiliyor veya aktif bir günün tadını çıkarabiliyordunuz. Ancak şimdi sürekli dinlenmeniz gerektiğini hissediyorsanız, bu normal değildir ve kalp yetersizliği veya yaklaşan bir kalp krizi belirtisi olabilir. Bu tür kalıcı yorgunluğu fark ederseniz, bir an önce doktora başvurun. Bunu yalnızca strese, uykusuzluğa veya yaşa bağlamayın. Vücudunuzu dinleyin ve çok geç olmadan önlem alın. Şimdi, asla göz ardı etmemeniz gereken 7 kalp krizi belirtisini öğrendiniz. Bunları tanımak ve zamanında müdahale etmek, hayatınızı veya sevdiklerinizin hayatını kurtarabilir. Unutmayın, kalbinizi korumak günlük küçük değişimlerle başlar. Dengeli bir diyet, düzenli egzersiz ve sağlık kontrolleri. Ama her şeyden önce vücudunuzu dinleyin. Eğer bu video kalp krizini nasıl önleyeceğinizi daha iyi anlamanıza yardımcı olduysa kanala abone olun ve bildirim zilini açın. Böylece sağlığınızla ilgili önemli içerikleri kaçırmazsınız. Bu videoyu arkadaşlarınız ve ailenizle paylaşın. Bir hayat kurtarabilirsiniz. Ve en önemlisi, yorum yapmayı unutmayın. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Unutmayın, kalbinize iyi bakmak, hayatınıza iyi bakmaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.